Dostlar merhaba. Bugün size uydu kablosunun ucuna F tipi erkek konnektör nasıl takılır onu göstereceğim, anlatacağım elimden geldiği kadar. Şimdi bazen televizyonlarımızın arkasındaki kablo zamana bağlı olarak, bazen elle çocukların veya bizlerin istemeden müdahalesinden dolayı oynayabiliyor. Zamanla kendini bırakabiliyor. Bu da televizyonda yayınlarda karıncalanma, yani donma vesaire, aktarımda bir yavaşlama söz konusu olabiliyor. Bunun önüne geçebilmek için veya yeni bir uydu kablosu başka bir odaya veya televizyonun yerini değiştirmek istersek başka bir noktaya çekmek için bu konnektörün takılımını size göstereceğim. İlk önce bu konnektör ne işe yarar? Koaksiyel kablonun ucuna takılır. Televizyon uydu alıcısı, modem veya LNB gibi cihazlara bağlantımızı sağlıyor. Sinyalin iletimini merkez iletken bakır tel üzerinden yapar. Bakır tel tabii ki kablonun en orta kısmında bulunan korunaklı katmanın içinde. O katmandan önce tabii ki ilk önce PVC kabı var. PVC kabından sonra koruyucu örgü dediğimiz ve folyo malzemesi mevcut. Çift katmanlı oluyor bunlar. Bu tabii ki harici elektromanyetik sinyalleri engelliyor. Yani televizyona cızırtı girmesin diye bu var. Ondan sonra ise dielektrik izolatör, beyaz köpük benzeri bir madde. Yani genellikle PVC köpükten yapılıyor. Bu da iç iletkeni dış örgüden izole ediyor. Yani sinyal kaybını azaltıyor. Ve en önemli noktamız ise genellikle bakır ya da bakır kaplı çelik telden üretiliyor. Uydu sinyalini taşıyan asıl iletkendir gördüğünüz parça. Ucuna da F konnektör takıldığında ortadaki iğne gibi görünen uç işte dışarıda kalmış oluyor. Şimdi bu şekilde bunu uydu kablomuza takıyoruz. İyice sıkıştırmamız gerekiyor. Ama önemli nokta bakır telimiz kesinlikle konnektörün sağına soluna temas etmemesi gerekiyor. Çünkü bu koruyucu örgü dediğimiz alüminyum folyo ve tel çit, bunlar aynı zamanda topraklama işlevi de görüyor. Bundan dolayı ortadaki bakır çubuğumuzun sağa sola temas etmemesi gerekiyor. Daha sonrasında çelik telimizi bu şekilde konnektörümüzün etrafına sarıyoruz ve bantla sıkıca sarmamız gerekiyor ki tekrardan açılma yapmasın. Zamanla ister istemez illaki açılabilir. Yani zaman dediğim tabii ki 2-3 yıl veya daha fazla kullanılma sıcaklığa bağlı olarak. Ama işte bunu öğrendikten sonra kendiniz arada sırada yenileyebilirsiniz olmuş olur. Bu şekilde gayet güzel bir şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi temas etmiyor ortadaki bakır telimiz sağa sola. Bantı da çok ileriye vurmuyorsunuz, yoksa vidayı döndüremezsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın dostlar.